Ah durma. Durma.
Kapatacağım yok.
Kaçar abi durursan.
Yok abi, şurada kaçmaz. Çok güzel.
Gelsin hadi o zaman. O zaman alalım bir tane. Dur şöyle hem Gökhan abimi alayım profilden. Gökhan abi sendeyiz. Olsun, ben de seni çekerim abi. Hep mercan alacak hali yok. Bizim Erhan görsün, Erhan dur.
Abi nasip olmadı, gelemedik.
Bu sene onlara pek nasip olmadı havalardan abi. Hep iptal oldu.
Havalar gitmedi ki orada.
Evet, gitmedi. Hep onların günlerine de hepsi iptal oldu abi. Yazdan ayarladı adamlar günlerini. Olmadı yani. Nasip olmadı. Evet, geldi. Geldi abi. Rast gelsin.
Geri kaçmış.
Geldi mi abi?
Geldi abi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Güzel bir şey verir.
Hadi inşallah. İnşallah öyledir.
Evet.
Sen yine yapıştır abi.
Hadi var mı? İnşallah.
Var diyor. <laughs> Kafa atıyor diyor. Fena kafalıyor diyor. Umur, senin sözlerini çaldım ha, kusura bakma. <laughs>
Oyuna yeni başladım.
Ömür abi sen iğnelerini eğle abi. Cumartesi hava güzel gibi inşallah. Faruk abi geliyor mu diyorsun? Hadi bakalım. Geldi burası. Güzel bir hanos. Kayda değer abi o. Onu direkt kovaya. Güzel. Hadi bakalım inşallah. Geliyorum o zaman. Var yani. Aa, durduruyor makineyi. Evet, hadi bakalım. Daha dolacak mı kova abi?
Bu güzel bir şey herhalde abi.
Bu ne? Allah vallahi kilitledi bu makine ya. Abi yapma öyle bir şey. Direkt sar. Ya şöyle yap bak şöyle. Bak kaldır sar.
Kalamaç.
Kaldır sar. Bir saniye abi, bunun kalaması nerede? Abi kaçırma balığı. Çek. Çek abi. Yavaş yavaş. Acele yok, tamam mı? Acele yok. Hiç acele yok. Çok güzel bir şey geliyor. Acele yok. Yavaş yavaş. Şimdi o hareketi yapabilirsin. Tasmalama. Böyle kaldır. Aşağı doğru sar hemen. Boş verme. Sar aşağı doğru. Boşluk verme tasmalamadan.
Hadi bakalım. Valla köpek de olabilir abi. Fangiri de olabilir. İnşallah fangiridir. Bekliyoruz heyecanla. Hadi bakalım. Abi öyle yap bak. Kaldır sar. Kaldır sar abi yavaş yavaş. Aşağı doğru inerken saracaksın abi. Abi kalamayı kapatırsak bunu kopartır bu. Çok fazla kalın değil takımlar. Dur bakayım bir dakika. Sakinle. Bak şöyle abi bak. Kaldır. Aşağı doğru inerken sar. Heh. Hareket bu. Yavaş. Heh, o. Hareket bu abi. Evet. Tasma yok abi. Tasma yok. Kaldır. Evet. Gelsin artık bu ya. Nerede bu? Abi inşallah köpek balığı değildir ya. Abi şöyle yap bak. Yukarı doğru kaldır. Aşağı doğru. Evet bu. Yavaşça kaldır. Aşağı doğru inerken saracaksın abi. Yukarı sarma bak. Kaldır, inerken sar. Evet hareket bu. Aynen bu. Çekemezsin yoksa. Neredesin abi? Nereye attın sen bu oltayı? Aman Allah'ım. Dur abi. Bir saniye. Abi şu hareket şöyle yapalım. Bak şöyle aşağı doğru inerken sar şimdi. Sar. Şimdi bak kaldır. Aşağı doğru inerken sar. Yukarı tasmalama, boşa gitmesin. Boşa gitmesin. İnerken sar. Dur abi bir saniye, boşa çevir. Hadi şimdi. Hadi. Kaldır şimdi yukarı doğru. Tasmalamadan ama kibar kibar. Evet abi. Aynen bu. İnerken saracaksın abi. Heh, elini alıştır. İnerken. Herhalde balığa ahtapot sardı. Muhtemelen ahtapot sardı. Kamış bende olsa tahmin ederim ne olduğunu da.
Bak.
Böyle sar sar sar. Hayır sar.
Yok balık abi.
Balık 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 şey değil.
Çok, çok kötü asılıyor sağa sola.
Hadi bakalım. Hadi inşallah. İnşallah köpek değildir. Neredesin mübarek? Gel artık. Abi asılıyor güzel ya. Neredesin ya? Öbür taraftan mı çıkacak acaba? Sen de taraftan çıkmasın inşallah da buradan çıksın. Biliyor musun? Hadi bakalım. Abi gel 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 gel. Çok merak et.
Sarsın, teknenin altında kaldı. Sarsın.
Yo yo geliyor geliyor. Çek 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 çek. Göründü balık, geri gitti. Çek abi. Çek abi. Amanın kırlangıç mı? Abi kocaman kırlangıç. Hiç dur dur dur. Gel bana doğru. Bana doğru gel. Aman Allah. Bu ne? Abi kaldırmaya çalışma. Kaldırmaya çalışma. Oh Allah'ım bu ne?
Gopezlere bak.
Gopez var, mercan var. Kırlangıç var.
Harika abi.
İşte bu.
Bolças abi.
Mevlüt, Celal abine söyle, rekoru kırıldı. Hadi geçmiş olsun.
Demek ki abim oltası da duruyor.
Kaçmaz o. Sen Celal abine söyle.
Oltacıda?
Orta
Çak abi. Çak abi. Yok balığa saldırdı o. Gelirken aldı.
Aşağıdaydı.
Gelirken aldı abi.
Yok abi, aşağıda aldım. O bir vurdu. O an asıldım. Ondan sonra En
Tebrik ederim abi. Muhteşem. Muhteşem abi. Of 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 of. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Muhteşem bir şey bu. Harika. Tebrikler.
Kaç kilo ya?
Abi harika bir şey ya.
Allah'ım şuna bak ya.
Cansın can.